Ha, İbn Abbas diyor ki, İbn Abbas'tan sordular ki, dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aşure gününü oruç tutar mıydı? Dedi ki, ma alimtu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sâma yevmen yatlubu fadlahu alel eyyâmi illa hâzel yevm ve lâ şehren illa hâzel şehr. Resulullah dedi en çok, bilmiyorum Resulullah en fazla arayan orucun faziletini bugün de ve bu ayda. Gün kastettiği Aşura'dır, ay kastettiği Ramazan'dır. Yani Ramazan ayını arardır, orucunu, bir de Aşure günün orucunu özellikle arardır. Bunları teherri ederdi. Yani araştırırdır o günü hatta oruç olsun. Yani hard diskinde yazardı. Araştırırdır. Çıksın o gün ne zamandır? Ya Aşure geldi gitti haberimiz olmadı. Öyle yapıyoruz biz ya. Çünkü bizim vurdum duymazız. Ama o yazmış gelende tık diye işaret verir. Evet. Bu da nerede geçiyor? Buhari Müslim'de. Bak ne kadar Aşure gününün orucu faziletlidir.